Evet, Cantuz, Tuz Zahire ve Nakliyet. İbrahim Aldemir. Değirmen tuzu, özel Kağızman tuzu, özel kaya tuzu. İşte Kağızman tuzu öğütülmüş hali. Bu da orijinal kaya şekli.
Peynir için artı yani sağlık.
Nasıl tercih var mı? Yani ilgi nasıl?
Fazla. İyi, anlayan bunu seçiyor, anlamayan onu adet olarak çok gördüğü gibi onları alıyorlar.
Var değil mi?
Ama anlayan tercih eder tabii ki bunu alıyor. Ben de onları alıyorum.
Maşallah, maşallah. Evet, şöyle işlerin içine bakalım.
Değirmen de çek. Değirmen de gör.
İşte sağlıklı tuz dediğimiz, hani biliyorsunuz Iğdır Tuzluca'da da var tuz mağarası. Kazman'da da çıkarılıyor kaya tuzu. Bunlar özellikle yemeklerde oldukça sağlıklı. Doktorların da herkesin önerdiği, tuz kullanımı için önerdiği tuzlar. İşte görüyorsunuz burada. Sizleri bekliyoruz. Neresi bura? Avukat Kurtuluş Boy Caddesi'ndeyiz. Kars'ın eski yerleşim alanıdır buralar. Cantuz, Zahire Nakliyet, İbrahim Aldemir.